Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte döner efsanesi oynayacağız. Kaç zamandır oynamıyoruz. En son birinci bölüm ne atmıştım. Sonra hiçbir tane atmamışım arkadaşlar. Yani sizin için bugün oynayacağım. Sizin için. Yani arkadaşlar şaşırmayın. Bunlar olabilecek şeyler yani.
Sorun değil.
Olağanüstü güçlerim olduğu için. Yani arkadaşlar olağanüstü güçlerim var benim. Bilmiyorsanız ben bilseydiniz. Ay o sümüklerini sakın akıtma. Vallahi billahi seni öldürürüm bak Mahmut. O sümükler bir aksaydı var ya öldürürdüm onu arkadaşlar.
Emrinizdeyim.
<laughs> Zaten hayvan ayı boğan olduğu için arkadaşlar iki tane.
Tabii ki. Ne istersen.
Arkadaşlar Kafa Topu 2 oynamamı isterseniz şu alttan hemen abone ve like atın. Sizi seviyorum yani. Seviliyorsunuz. Ya. Arkadaşlar bu arada Minecraft videosu gelmesini isterseniz beğeni bırakın aşağıdan hemen. Sizden isteğim arkadaşlar bugün kaç beğeni olsun? Açın sizden istediğim bugün arkadaşlar 20 beğeni. Bölüm 3'ün gelmesi için 20 beğeni yapıştırın.
Zevkle.
Hemen arkadaşlar, her şey çok güzel. Otomatik her şeyi alıyoruz yani. Patates de otomatik yaptım. Bitmiyor. Oha! Lan! Ha, tamam, oyun dondu. Hırsız oyunu çökertiyor arkadaşlar. Şu oyun düzelsinler lütfen.
Sorun değil.
Karnım guruldadı, ben de mi domates? Bana da ver be abi. Ben niye kendime abi diyorum lan? Demek ki büyüyünce herkes bana abi diyor. Hayvan gibi almayınız. Pişmemiş. Hayvan gibi iki tane istiyor. Az kalsın parayı kaçırıyorduk ya. Ağlardım vallahi burada.
Hemen geliyorum.
Ya paraları niye aldım ama almak zorundayım. Al hepsini. <laughs> Şerefsizlik yaptı. Al onu.
Çok iyi bir kola makinesi. Bardakları daha hızlı doldurur. Çok iyi bir kola makinesi.
Aldım.
Çok iyi bir kola.
Aldım lan. Bir kötü gelsin var ya. Diye bir çakarım oyuna. Tekrardan başlatırım. Oha lan hakikaten. Bravo.
Sorun değil.
Eskisinden daha hızlı arkadaşlar. Ne eksik? Pangara çak oraya. Dakika bir gol bir ama bak Mahmut. Vuracağım ya kafana. Hayvan gibi alıyorsun zaten. Tüm patatesleri bu Mahmut çalıyor arkadaşlar he. Ne yapayım yorumlarda işkence çek. Kışkırtma videosu çekeceğim Mahmut'a. Nasıl olsun, neler kullanayım yani. Döverken.
Emrinizdeyim.
Öldüreceğim zaten, döveceğim de. Sümüklerini akıtmasın ama yine de güzel para veriyor. Çalacağını sandım. Fransız patatesi aldım arkadaşlar. Bence güzel. Bir de fiyat daha çok artıyor arkadaşlar. Hani tadı güzel ya. Al kardeşim.
Tabii ki.
Versen paramı.
Ne istersen.
Arkadaşlar konsantrasyon oldu. Ay karı.
Zevkle.
Ben buna karı diyorum ha. Bu çünkü mal arkadaşlar. Parayı çok fazla veriyor. Bakın. 5, 10, 15. Bakın arkadaşlar gidiyor 10 liralık, ay 15 bak 20 lira veriyor ama 10 liralık şey alıyor. Zaten bir döner 15 lira. 10 liralık şey alıyor. Ay 25 de değil, o daha çok da. Arkadaşlar bakın 30 lira veriyor. Mal işte. Karı diyorum. Salak karı diyorum işte.
Kadınlara ben karı diyorum. Ama o da ona diyorum yani. Sonra kızlar ay ben buna abonelikten çıkacağım ya demesinler.
Hemen geliyorum.
Bir de arkadaşlar 14 abone olmuşuz. Ben daha yatarken birisi akşam akşam abone olmuş. Kim bilmiyorum. Kim olduysa teşekkürler. Ya bir oh paralara bak. Gel lan. Kaçırıyordu valla. Kaçırıyordu arkadaşlar. Paralar gidiyordu. Oo pişmemiş oldum.
Sorun değil.
Oha paralara bak. Hepsini çaldım. Oha lan. Ya pişmemiş alıp duruyorum artık. Kendime sövmeye başladı. Evet patates olmayan şeyi patates doldurdum arkadaşlar. Oldum, oldum, oldum. Vallahi oldum. <laughs> Arkadaşlar oldum.
انتهى اليوم. The day is over.
Şuradan da 412 al.
El día ha terminado.
Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Bye.